Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors Floor bir ve Floor iki için, Floor iki için çok vermeyeceğim ama onu ayrı bir videoda vereceğim. Ee, genellikle yani. Bugün bu taktikleri vereceğim size. Bu sayede Doors'u rahatça bitirebileceksiniz. Eğer beş like gelirse de yüzüncü kapıya ben kendim geleceğim. Kendim gelip zorlananlar için ben bitireceğim. Ve size nasıl geçildiğini göstereceğim. Taktikler falan vereceğim. Şimdi genel taktikler vereceğim. Tüm canavarlar için taktikler vereceğim. İlk başa geçiyoruz abi. Bu arada aradaki gameplay ee, sonra demeyin sen mi oynuyorsun diye. Ben oynamıyorum. Size anlatıyorum şu an nasıl yaptığınızı. Bu eski Doors bu arada. Eğer izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. En sonki videomda eski Doors nasıldı diye bir video atmıştım. Eski Doors oynamıştık. Eğer bitirmemi istiyorsanız beş like atabilirsiniz demiştim ama sıfır like gelmiş. O yüzden bitirmeyeceğim ama isterseniz bitiririm. Belki bitiririm yani. Şimdi taktiklere geçelim o zaman. İlk başta Rush. Rush'a zaten direkt taktik vermeyeceğim. Onu herkes geçirebilir. Onu direkt geçiyoruz. Hemen Ambush'a geldik. Ambush Rush'ın güçlü versiyonu biliyorsunuz. Sesi geldiğinde hemen dolaba girin. Gittiğinde hemen çıkın. Hemen geri girin. Sesi geldiğinde böyle böyle yapacaksınız. Eğer şu an gameplay'deki yer gibi bir yer gelirse çok şanslısınız. Burada bekleyin Ambush gelene kadar çok rahat bir şekilde e, geçebilirsiniz Ambush'u. Sıradaki canavarımız Halt. Ambush bu arada genelde seksenlerde geliyor. Halt da rastgele bir tane odada ışıklar çok yanıp sönünce geliyor Doors'ta. Floor birde bu arada. Ee, Doors Floor birde Halt. Eskiden S'ye basınca biliyorsunuz geçebiliyordunuz. Hiç mouse'u şey yapmıyordunuz. Arkaya çevirmiyordunuz. Ama artık çevirmeniz gerekiyor. Çünkü çok kolay bir şekilde yetişiyor. Ve artık yemek masası olan yerlerde çıkıyor. Restoran gibi oralarda çıkıyor. Ama yine de hala kolay. Sadece Doors Floor ikideki zor. Onun için o konu, o videoda size bu taktiği vereceğim. Şimdi C ikiye geçelim. C ikide eğer kapılara bakmakta zorlanıyorsanız kapıyı açmadan önce sağa bakın. Hemen sağda yoksa sola geçin. Solda da yoksa zaten düz gideceksiniz. Bu da çok yaygın bir taktik abi. Eğilmeniz lazım. Biliyorsunuz birincide, ikincide öyle bir şey yok. Ee, birincide eğilme zaten ne diyeyim yani çok kolay. C iki çok kolay Doors Floor birde. Doors Floor iki, Floor iki için özel bir taktik vereceğim o videoda. Şimdi hemen figüre geçelim. Asıl taktikler figürde. Zaten birinci figürde biliyorsunuz kitapları toplamanız lazım. Bunun için asla el feneri kullanmıyoruz. Ama yüzüncü kapıda el feneri kullanıyoruz. Bunun için de taktik söyleyeceğim. Çünkü el feneri kullanmak veya çakmak kullanmak cidden sizin için, sizin için zarar olacaktır. Artık çünkü figür el feneri, çakmak gibi açılış seslerini ve çekmecelerin seslerini duyabiliyor. Bu sayede çok kolay bir şekilde ölebiliyorsunuz. Bunu yapmamak için e, çekmecelere bakmamanız lazım. Özellikle Doors, Doors birde. Ay birinci figürde. ellinci kapıdakinde zaten bakmamanız lazım çekmeceleri. Onun dışında çok rahat geçebilirsiniz. El feneri zaten kullanmıyoruz. Orada şöyle bir taktik vereyim. kırk dokuzuncu kapıda figüre tam girmeden önce tüm çekmeceleri araştırırken bir tane saat görüyoruz. O saati alıyoruz ve hiç kullanmıyoruz. Çünkü bize ikinci Figürde çok yardımcı olacak yüzüncü kapıda. Şimdi ikinci Seek'e geçelim. İkinci Seek zaten çok kolay, yine bildiğiniz gibi ikinci Seek'te de aynı. Sadece eğilme yeri yok. Bir sürü o verdiğim taktikteki kapılar var. Bence herkes geçebilir. Eğer çok zorlanıyorsunuz, eğer çok zorlanıyorsanız, ben geçemem diyorsanız vitamin basabilirsiniz. Vitamin size yardımcı olacaktır. Bir tane de yetmediyse iki tane basabilirsiniz. Ama bu sizin zararınıza olacaktır. Bu yüzden bir tane içmek bence iyi. Ben hep bir tane içiyorum mesela. Onun dışında hemen Doors Floor ikiye geldik. Burada asla el feneri yakmayacaksınız. Ama el feneri yakabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da söyleyeceğim. Figürün üstüne yakarsanız ölürsünüz. Direkt sizi hisseder. Ama el feneri yakmadan kullanabilirsiniz. Ama eğer el feneriniz e, neredeyse bitmişse. Çünkü o zaman aşırı açma sesi gelmiyor ve bu sayede figür sizi öldürmüyor. Çakmak ama full ses çıkardığı için asla ama asla figürün yanında çakmak sesi kullanmayın abi. Çakmak kullanmayın, yoksa direkt ölürsünüz yani. Bu sayede Doors Floor biri ay Doors Floor biri bitirebilirsiniz abi. Doors'un ikinci şeyinde de, figürün ikinci kapısında da vereceğim taktikler bu abi. Ee, bir de çok zorlanıyorsunuz. Çok uzak bir yere gidip ellinci kapıda aldığımız saati bir yere kurup hemen kaçarsanız abi, e, ayağa da kalkıp vitamin de içebilirsiniz bu arada. Üst kata gelemiyor zaten figür. Üst kata kaçarsınız zaten o size gelmek için saate gidecektir. Çünkü saatin alarmı çalacak ve o saate gidecek. Bu sayede de Doors, e, Doors birde yüzüncü kapıda figürden kurtulmuş olursunuz abi. O sırada da zaten bazı bölümler var. Figür o bölümlere de gelebiliyor bu arada. O bölümlerde kurtulmak için de figür nereye geliyorsa onun tersine gidin ki figür sizi öldürmesin. O da tüm on tane şeyinizi yaptıktan sonra bir tane bölüm var biliyorsunuz. Aç kapı yapıyorsunuz. Böyle ışıklar yanıyor. Onun için bir taktik söylemeyeceğim. Bunu zaten herkes elbet yapıyor abi. Ama şu bir tane başarım var biliyorsunuz, bu iş için yaratılmışım diye abi. Uzman teknisyen. Bunun için de size bir taktik vereyim. Bence açıkları yapın. Aklınızda tutun. Böyle sayı gibi öyle yapabilirsiniz. Doors Floor bir için vereceğim taktikler bu. Eğer Doors Floor iki için de vereceğim taktikleri izlemek istiyorsanız beş like atabilirsiniz. beş like atmazsanız da canınız sağ olsun. Yine de ben yapacağım bu Doors Floor iki. Doors Floor birde yine hiçbir şey anlatmadım diyebilirsiniz ama zaten Doors Floor bir bayağı e, kolay zaten artık. Sadece size şöyle diyeyim. Dediğim gibi figür zor, sadece figürde ayağa bile kalkmamanız lazım. Yani troll yaparsanız direkt ölürsünüz zaten. Bunu da herkesin farkında olduğunu düşünüyorum yani. Figürden kaçarken hemen sağa doğru gidin bu arada yüzüncü kapıda. Hemen sağa doğru gittikten sonra bir bölüme gidin. Bölüme girmeden bir saniye önce hemen eğilin ve bölümün en köşesine gidin. Bu sayede abi figür gelecek ama sizi öldüremeyecek. Bu sayede figürde hayatta kalacaksınız abi. Vereceğim taktikler bunlar.
Figür size yetişiyorsa da vitamin basabilirsiniz. Bu yüzden size önerim şu: başta bir vitamin, bir el feneri bir ve bir maymuncuk alabilirsiniz. Asla ama asla çakmak almayın. Neden çakmak almayın? Çünkü e, elli altın veya yüz altın biliyorsunuz çakmak ve çok boş. Zaten çakmak genelde çekmecelerden çıkıyor ve çok da gereksiz. Doors Floor ikide çakmak yüzünden ölebiliyorsunuz zaten. Bu yüzden çakmak çok gereksiz abi. Ne Floor ikide ne Floor birde almayın abi. Bugün bu kadardı bir taktiklerim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.